Biz ne zaman korkmadan uyuyacağız? Ne zaman rahat yüzü göreceğiz Fatih?
Buraya senin için gelmedim Memo. Karını ve çocuklarını düşün.
Biz o uyuşturucuları yaktıktan sonra Reşat şerefsizi kuduz köpek gibi sağa sola saldırmaya başladı.
Müdürüm, maalesef vurulan şahıs Yiğit amirimizin babası Akif Muskent.
Taziyede konuşmamız yarıda kalmıştı. Seni buraya çelenk yaptırmaya geldik.
Hepiniz öleceksiniz.
Abi. Geleyim ben de.
Babamın nasıl haince vurulduğunu izledin.
Bozanların savaşı şimdi başlıyor.
Siz de mi karanlık sokakları merak ediyorsunuz? MARNUS çok yakında.